Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ne yapacağız dedik. Ala yavruyu tek bir deneyelim dedik bugün. Yavrumuz dişi. Güzel başladı. Yeni yeni başladı. Havada güzel çalışıyordu. Teke kalmaya başladı. Şimdi bir tek de kaldırayım. Bakalım ne yapacak, ne edecek bizler için. Şöyle uzaktan kargıyla kaldırayım. Bizlere bak kendi kalktı vallahi, zaten benim kaldırmama gerek kalmadı. 9, 10, 11, 12. Evet, güzel vurdu. Vurdu arkadaşlar. Biraz zoom'da çektim. 12 taklayla kalktı. 12 taklayla kalktı. Biraz zoom'da çekmiştim. Yine orada patladı. Bakalım ne yapacak, ne edecek. Sizlerle hep beraber izleyelim arkadaşlar. Kuşumuzu, yavru yeni yeni bir şeyler yapmaya başladı. Aferin. Uzakta bakın patlıyor. Hırsını atmaya çalışıyor şu anda. Biraz ısınsın. Yükseliyor tabi aynı zamanda. Başına bir iş gelmezse arkadaşlar 15 güne 20 güne güzel yapmaya başlar. Güzel uçururuz. Kanat hareketleri güzel. Uçum kuşunda olması gereken hareketleri sergiliyor. Pratik uçuyor. Hava hakimiyeti var. Yükseliyor. Geziyor. Aferin. Kolay kolay fişeğini bırakmıyor. Hırslı. Bakalım neler olacak, neler yapacak. Sizlerle beraber gözlemleyeceğiz. Videoları sonuna kadar izlerseniz hem siz anlarsınız hem ben anlamış olurum izleyen izlemeyeni. Aferin. Güzel çalışıyor şu anda havada. Boş boş gezmiyor yani, öyle söyleyeyim size. Tabii kendini yoruyor şu anda biraz, hani şımarık oyunu bunlar. Ama aklı başına gelecek elbet. O zaman da daha güzel oyunlar sergileyecek. Şu an hava hakimiyeti güzel. Düze vurmaya çalışıyor kendini.
Neyden korktu? Kırlangıçlardan korkuyor. Aferin kızıma. Güzel de fişek tutuyor. Hava hakimiyeti güzel. Yani o konuda iyi. Havada da rüzgar da var arkadaşlar. Ağaçtan anlarsınız şöyle. <coughs> Zoom'u da açtım biraz. Yani kuşu görebilin diye. Yoksa göremiyorsunuz. Sizi de anlıyorum. Çok profesyonel bir kamera kullanmıyorum. Haklısınız. Ama elimden geleni yapmaya çalışıyorum sizlere. Aferin. Aferin kızıma. Güzel. Atıyor, kapanıyor, geliyor, oynamaya başlıyor arkadaşlar. Bu güzel bir şey. Zoom'u kapattım. Gezimi de var. Geziyor da. Şöyle zoom kapalı şu anda. Ortavanın üstünde güzel uçuyor. Kanat hareketleri falan iyi. Bakın dönecek oradan. Bu tarafa doğru, doğru geldiği zaman bahçenin üstünde fişek tutacak. Bence. Henüz değil. Daha dönmesi lazım. Bir tur daha atması lazım. Bahçenin üstünde fişek tutması lazım. Evet. Evet. Şimdi çok güzel. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Arkadaşlar 15 metre, 17 metre, 12 metre, 20 metre tutuyor. Güzel. Güzel. Birazdan altına iki tane kuş açarım. Bakarız onların üstüne çalışır. Gene gelecek. Bakın bahçeye doğru sokuluyor. Alçalmaya çalışıyor. Aferin. Aferin. Geçti bahçeyi. Dönecek arkadaşlar. Bakın şimdi gelecek. Bak şimdi. Aferin. Aferin kızıma. İki takla, üç takla. Şimdi gene çıkacak, devam edecek.
Güzel arkadaşlar. Yani umut vaat ediyor şu anda kuş. Hiç olmazsa kendini disipline etmeye çalışıyor. Bakın oralarda patlamıyor mesela. Geliyor bahçenin üstünde patlıyor. Şimdi açılmaya da başladı. Kanadını ısıtmaya başladı çünkü. Şu anda açılıyor. Tabii bu ilk tek uçuşu. Şimdi bir bocaladı ister istemez. İlk kez tek kaldırdık. Yanında yöresinde kuş yok. Peşine takılacağı hayvan yok. Göremiyor şu anda havada. Bakın gezdi. Şu anda gezdi gitti. Hala dolaşıyor. Ben de kamerayı tutuyorum şöyle. Geleyim şuraya oturayım biraz. Şuradan çekelim kuşumuzu. Şimdi artık seferlere geldiğinde çekeyim. Aralıklı çekeyim çünkü çok uzun olur. Eğer şeyse uzatacak oyunu şeyi uçumu bence. O zaman çekeyim. Aferin. <coughs> Geliyor sürekli bahçenin üstünde oynuyor arkadaşlar. Aferin. Aferin bak. Oh. Güzel. Güzel. Aferin. Yaklaşık bir 5-6 dakikadır kuş piyasada yoktu arkadaşlar. İyice bir gezdi, dolaştı, geldi. Tekrar oynadı. Şimdi tekrar açıldı, gidiyor. Gitsin bakalım. Gezsin. Güzel. Aferin. Aferin sana. Çok güzel. Güzel geziyor arkadaşlar. Geliyor şu bölgede patlıyor. Güzel. Aferin. Fişekleri biraz daha uzatmaya başladı. Dikkat ettiyseniz. Güzel. Yine geldi, oynayabilir. Tam bahçenin üstünde şu anda. Dönebilir mi? Dönerse dönüp oynayacak bence. Aynen gelecek oynayacak bakın ha. Aferin. Aferin kızıma. Devam. Gezmeye. Aferin. Girişini kaçırdım ama güzel girdi yine oynadı. Yukarıdan alıyor ama güzel arkadaşlar. 8 metre, 7 metre, 10 metre. Güzel. Aferin.
Güzel. Atmaya da çalışıyor uzaktan. Kapatıp gelmeye çalışıyor. Bir şeyler yapıyor işte. Hakkında hayırlısı bakalım. İnşallah atmacaya vermezsek bir kuşu izleriz. Da kaçırdım. Gidiyor hala. Aferin kızıma. Aferin. Bir öne bakayım hadi. Bahçenin tam üstü. Geldi. Aferin. Güzel. Aferin. Aferin. Maşallah. Yine gidiyor oynamaya. Attı geldi gene. Aferin. Gidiyor gezmeye. Şuradan gelebilir. Aferin, güzel geldi. Aferin maşallah, güzel geldi. Çok çalışkan arkadaşlar. Gidiyor 2-3 dakika geziyor, 4 dakika geliyor, atlıyor, çalışıyor maşallah. Orada da patladı. Aferin sana maşallah. Maşallah güzel. Güzel. Aferin, çok güzel geldi. Daire çizdi. Oynarsa da güzel olacak ama bir daire daha mı çizecek? Evet, bir daire daha çizip gelecek arkadaşlar. Bakın. Şimdi gidiyor ileriye. O tarafa gidiyor. Bakın oralarda geziyor. Bakın. Buradan daireyi çizecek. Şimdi gelecek buraya. Bakın hop. Bu tarafa dönerse kafayı kaldırır. Evet. Aferin. Aferin. Güzel. Devam. Orada gene patladı bakın. Aferin kızıma. Aferin. Bayağı çalıştı arkadaşlar. Rüzgar da var. Ona rağmen iyi çalıştı. Aferin maşallah. Maşallah. Çok yukarıdan geliyor bakın. Bakın şimdi buradan gelecek. Alcı. Aferin, orada patladı.
Gene geliyor. Artık yoruldu arkadaşlar. Altına kuş açacağım. İstiyorsa insin. Altına şu bir takım kuş açayım. İstiyorsa insin. İn kızım in. Orada patladı bakın, kuşları gördü. Heyecan yaptı, gördünüz mü? Aferin. Bu da babadan kardeş. Babadan kardeşi bu da, dişi de. Balıkçıl da gidiyor. Kuşumuz bakın yükseldi gidiyor, görüyor musunuz? İyice yükseldi, bastı gidiyor. Bakın oralardan hareketlerini yapmaya başlar şimdi. Aferin kızıma, bakın bakın bakın. Aferin, yarım ay çizdi. Bu ne de burada maden arama enstitüsü gibi çalışıyor. Ne arıyorsun kızım? Ne yapıyorsun sen orada dışarıda ya? Gir içeri. Gir. Allah Allah. Junior'ın yokluğunda bu da sapıttı ya. Junior da padokta kalıyor arkadaşlar. Kafasında huni olduğu için. Tasma bağlamıyorum kulağını tekrar yaralar diye. Dikişlerini açar diye. Bir müddet öyle kalması lazım. Şu anda kuşumuzu göremiyorum. Ha geldi bakın. Çok güzel geldi. Aferin. Aferin kızım. Git bir tur daha at gel. Git. Ha. Aferin bakın döndü. Yapıştır. Aferin. Aferin. 5 takla 15 metre 10 metre yeter. Aferin kızıma. Gene geldi. Aferin. Maşallah. Aha geldi gene. Döner, kısa dönecek herhalde. İnecek arkadaşlar. Yoruldu hayvan zaten. Gel bakayım nasıl ineceğimi görelim hadi. Gel amcaların görsün nasıl indiğini gel. İn artık gel yeter. Arkadaşlar yaklaşık bir 40 dakika 45 dakikadır uçuyor. Güzel. Çok çalıştı. İnecek büyük ihtimal. Rüzgar da var havada. Gel kızım. Aferin kızım. Gel kızım gel. Aferin kızım.
Aferin kızım ha. Kısa bir daire daha çizmesi lazım. Altında iki tane kuş var. Kısa bir daire çizecek, gene gelecek arkadaşlar. Şöyle inişini de çekeyim size. Ha bu yok, kumruymuş ya şurada kuş ya. Ulan kumruyu şey kuş sandım ya. Gene yükselmiş biraz. Bir dolaşsın gelsin bakalım. Aferin, gene geldi. İnecek arkadaşlar. Tersledi. Bakalım hedefi nişan alabilecek mi? Ay maşallah. Evet arkadaşlar, kuşumuz bol taklalı bir şekilde yerine indi. Dişi yavrumuz. Bakalım hakkında hayırlısı diyelim. Daha güzel olacak inşallah. Temennimiz daha iyi olması yönünde. İnşallah güzel olur. Daha yavru. Dişi. İnşallah daha güzel olacak. Güzel kardeşlerim. Daha ileri sizlerin kapısında uçsun. Hoşça kalın. Takipte kalın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.